güzelliğiyle Twitch'e damga vuran, sürekli gülmesiyle dikkatleri üzerine çeken, videolara verdiği tepkilerle gönülleri fethetmiş Anna Deniz Şaylan kim ki? <laughs> 1999 yılında dünyaya gelen Anna Deniz Şaylan'ın annesi Ukraynalı, babası ise Ankaralıdır. Anna Deniz Şaylan da doğma büyüme Ankaralı olduğu için kendisini oraya ait hissediyor. Zaten ülkemizde de baban nereliyse ise sen de oralısındır. Yayınlardan da bildiğimiz üzere Berk ve Fuat adında iki tane erkek kardeşi olan Anna Deniz'in Twitch hikayesi de onların önerileriyle başlıyor. Twitch'e girmiş bakmış güzel aynı gün yayın açmaya başlamış. Durun. Twitch yayınlarına geçmeden önce bakalım Anna Deniz daha önce neler yapmış. Ergenlik döneminde kilolu olan ve o dönem kendisinden hiç de memnun olmayan Anna Deniz hırs yapmış ve bir yıl boyunca fazlasıyla kilo vererek kendini daha güzel bir hale getirmiş. Kalbi güzel insanların gün geçtikçe güzelliğini dışarıya vurduğuna inanan Anna Deniz'in okul hayatına dair pek bir bilgi bulmasak da şu an Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde okuduğunu, ileriki hayatında da kendi mesleğiyle yayıncılık hayatını birleştirmek istediğini biliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz. Twitch'ten önce kameraların karşısında ilk kez 2019 yılında oyunculuğunun yanında ABC ve Elsa 22 gibi markaların reklam filmlerinde de yer aldı. Anna Deniz'in ilk Twitch macerası kardeşlerinin önerisiyle Twitch yayını açmasıyla başlamış. Anna Deniz ilk başta Twitch'e önce bir göz atmaya girmiş. Sonra da bunu bir canlı deneyim deyip yayın açmaya başlamış. Çoğu Twitch izleyicisinin güzelliğiyle takipçi kazandığını düşündüğü Anna Deniz ilk yayınlarında aldığı olumlu tepkilerden sonra yayınlarına devam etmiştir. İzlediğiniz ve takipçi sayısının hızla artmasıyla o dönem Twitch'te kalıcı olacağını sinyalini vermişti. Hatta Twitch platformunda o ses Twitch formatını başlatmıştı. O ses Twitch formatıyla büyük bir kitle toplayan ve ilgi o Anna Deniz, özellikle İtalyan Kürt adlı yarışmacının söylediği tro şarkılarla da dikkatleri üzerine çekmişti. Yaptığı yayınların çoğunda sadece video izleyip sohbet etse de bazı oyunları oynamayı da denemişti. Yayınlarında yaşadığı komik ve güzel anların sosyal medyada paylaşılmasıyla daha da önlendi. Sosyal medyanın yeni yüzü olan Anna Deniz birçok fenomenin de dikkatini çekmişti. Ali Biçim, Mesut Can Tomay, Enes Batur gibi birçok fenomenle de içerik çekip kitlesini daha fazla genişletti. Anna Deniz'in anlık olarak Instagram'da 484 bin, YouTube kanalında ise 125 bin, 5 milyon izlenmeye aşan Twitch kanalında ise 500 binden fazla takipçisi vardır. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz. Ada Yaprak demiş ki Vales'in bu videoyu izlediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Fatih Avaroğlu demiş ki Bir gülüşü var sanırsın kuru yemiş tabandaki antep fıstığı. Kalem demiş ki Oksijeni burnundan almıyor gülerek alıyor. Emrecan Akşahin demiş ki Ülkenin mutluluğunun %72'sini falan bu kız karşılıyor. Tayfun Shen demiş ki Hayatta bir gün ana deniz kadar mutlu olsam yeter. Gevraki X demiş ki Hiç mutsuzken görmedik bu ablayı. Cihangir Pala demiş ki Çözünürlüğü 144 piksel yapıyorum. Ananın güzelliği hala aynı oluyor. Bay BRT demiş ki Anna Deniz, böyle bir lafı niye söylersin ki yani? Yine Anna, ne bileyim söyleyesim geldi. Yusuf Karataş demiş ki inşallah büyüyünce filozof olursun. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz.